Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kelime ezberleme yöntemi anlatacağım ve bunu da gündemimizden olan bir konuyla bağdaştıracağım. Koronavirüsüyle bağdaştıracağım. Aynı zamanda videonun sonunda da biraz Almanya'daki durumdan bahsedeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben kelime ezberlerken önce mesela kendime bir tema seçiyorum. Diyelim ki sağlık ya da hastalık. Burada örnekte gördüğünüz gibi die Krankheit, hastalık. Bunun üzerinden aklıma ne geliyorsa, hangi kelimeler geliyorsa, bunun alt metni olarak aklıma neler geliyorsa onları aklıma getirmeye çalışıyorum ya da onun etrafında diğer kelimeleri öğreniyorum ki bu konuyla alakalı konuşurken aklıma direkt o kelimeler gelsin diye. Bu gerçekten güzel bir yöntem. Mesela die Krankheit dediğiniz zaman, hastalık dediğiniz zaman aklınıza ne gelir? Bir hasta olması lazım. Bir hastalık olması için bir hasta olması lazım. Yani der Patient oder die Patientin. Sonrasında bu hastalık ne olabilir? Bir üşütme olabilir, bir grip olabilir, değil mi? Hani aklımıza bunlar geliyor. Bunun alt metni olarak da hemen aklıma yerleştiriyorum. Erkältung, Grippe diye aklıma yerleştiriyorum. Erkältung dediğiniz zaman, die Erkältung dediğiniz zaman, üşütme dediğiniz zaman bunun semptomları nedir? Öksürme, hapşırma, bu tarz şeylerdir. Burun akıntısı vesaire. Yani öksürme, Husten, Schnupfen vesaire gibi şeyleri kullanabiliyoruz. Peki konumuz gripse, Grippe ise mesela şu anda da olduğu gibi biliyorsunuz bir koronavirüsü var ve bulaşma riski olan bir şey. Hemen aklımıza ne geldi? Virüs, koronavirüsü ve bulaşmak, anstecken. Virus und anstecken. Hasta bir insan var dedik. Bir hastalık var. Hastalığın türleri var dedik. Erkältung, Grippe vesaire gibi. Peki hasta olan insanın nesi olur? Ağrısı olur. Schmerzen. Hasta olan insan, ağrısı olan insan ne yapar? İlaç kullanır. Medikamente. Daha sonrasında ne yapması gerekir? Bir rahatlaması gerekir, dinlenmesi gerekir. Yani sich erholen. Bu insanın ağrısı var. Peki ne tür bir ağrısı var? Nasıl bir ağrısı var? Boğaz ağrısı mı var? Baş ağrısı mı var? Karın ağrısı mı var? Bauchschmerzen, karın ağrısı, Kopfschmerzen, baş ağrısı, Halsschmerzen, boğaz ağrısı gibi bunları uzatarak öğrenebilirsiniz. Ya da mesela Medikamente dediğiniz zaman bu ilaçların türleri var, değil mi? Hani ağrı kesici, ateş düşürücü olan var, öksürük önleyici olan var. Yani mesela Schmerzlinderung, ağrı kesici anlamında ya da Hustenhemmend, Öksürük önleyici anlamında. Ben bunu genel anlamda hani nasıl öğrenebilirsiniz diye bir yol haritası olarak size gösterdim. Şimdi sizinle birlikte daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Daha değişik nasıl yaptığımı. Biraz önce de dediğim gibi bir hasta var. Erkekse der Patient, kadınsa die Patientin diyoruz. Şu sıralar aklımıza ne geliyor? Ne söyleniyor sürekli bize? Tokalaşmayın, değil mi? Das Händeschütteln. Tokalaşmak anlamında. Peki bu Händeschütteln yani tokalaşmak ne oldu? İnsanlarda bir tabu oldu. Yani tabu. Bir tabuya dönüştü. Burada en önemli şey kelimeleri öğrenirken cümle kurmak. Mesela dedim ki das Händeschütteln, tokalaşmak. Bu bir tabu oldu dedim. Şimdi bununla alakalı bir cümle kuruyorum hemen. Händeschütteln ist in Zeiten des Virus tabu geworden. Yani tokalaşmak bu virüs zamanlarında herkes için bir tabu oldu, değil mi? Sonrasında mesela die Berührung, dokunma. Dokunma kelimesi dedim. Yine bu hastalık adı altında dokunma kelimesi aklıma geldi. Etwas jemandem anfassen, birine bir şeylere dokunmak geldi hemen aklıma. Ve ne diyorum? Rühre mich nicht an, ich bin krank. Ya da fass mich nicht an, ich bin krank. Fass mich nicht an, ich bin krank diyorum. Yani bana dokunma, ben hastayım diyorum burada da. En çok konuşulan konulardan bir tanesi de tabii ki temizlik, hijyen konuları. Yani die Sauberkeit. Temizlik deyince aklımıza ne geliyor? Bu virüs zamanlarında bize sürekli ne diyorlar? Ellerinizi yıkayın, ellerinizi yıkayın. Die Hände waschen. Die Hände waschen. Yine bir örnek cümle veriyorum. Viele Infektionskrankheiten werden über die Hände übertragen. Deswegen ist Händewaschen eine einfache und wirksame Maßnahme, die vor einer Ansteckung schützen kann. Die vor einer Ansteckung schützen kann. Yani ne diyor burada da? Enfeksiyon hastalıkları çoğunlukla elden bulaştığı için elleri yıkamak kolay ve etkili bir önlemdir, bulaşmasını önlemek için. Bir sonraki kelime aklıma ne geldi? Die erholen, dinlenmek. Im Bett bleiben demek geliyor içimden direkt benim. Hani dinlenmek deyince aklına insanın ne gelir? Uyumak gelir, yatakta yatmak gelir. Yani im Bett bleiben, yatakta kalmak, yatakta yatmak. Hemen örnek veriyoruz yine. Siz de böyle sürekli cümleler yazabilirsiniz kendinize. İster kolay, ister zor. Yeter ki cümle yazın. Schwerkranke müssen am besten im Bett bleiben. Ağır hastalar en iyisi yatakta kalmalılar. Bir sonraki kelimemiz die Krankheitsanzeichen. Aklıma gelen ilk şeylerden bir tanesi de hastalık belirtileri. Hastalık belirtisi deyince aklımıza ne geliyor? Hastalık belirtisi deyince aklımıza işte ateştir, öksürüktür vesaire geliyor. Benim hemen aklıma gelen şey das Fieber, Fieber haben. Örnek veriyoruz hemen er hat Fieber. Yani onun ateşi var. Bir sonraki duyuyorsunuz.
Bir sonraki kelimemiz die Besserung, yani iyileşme. Peki iyileşmek için insanın neye ihtiyacı olur? Eğer ağır bir hastaysa mesela iğneye ihtiyaç duyabilir. Yani sich spritzen ya da die Spritze. Hemen örnek cümle kuruyoruz yine. Zuckerkranke müssen sich selbst spritzen. Şeker hastaları kendilerine iğne yapmak zorundalar. Das Medikament. Yine hemen aklımıza hastalık deyince ilaç gelir, değil mi? Peki ilaç deyince aklımıza ne geliyor? Ein Medikament einnehmen geliyor. Yani bir ilaç almak, bir ilaç içmek. Hemen yine örnek cümle kurdum ben. Die infizierte Menschen sollen zu Hause bleiben und ihre Medikamente regelmäßig einnehmen. Yani enfekte hastalar evde kalmalılar ve ilaçlarını düzenli bir şekilde almalılar. Koronavirüsünde en etkili şeylerden biri de bağışıklık sistemi, değil mi? Benim aklıma ilk gelenlerden bir tanesi de bağışıklık sistemiydi. Das Immunsystem. Das Immunsystem. İnhalasyon burada gerçekten çok kullanılan bir kelime. Sürekli doktorlar der ki viel inhalieren, viel inhalieren. Bu inhalieren dediğimiz şey bu hani suyun buharına dururuz ya, hani böyle burnumuz açılsın vesaire diye hasta olduğumuz zaman. Aslında inhalieren tam olarak o. Bir örnek verelim hemen. Zur Heilung der Erkrankung der Atemwege sollen der Patient viel inhalieren. Solunum yolları hastalıklarının iyileşmesi için hastalar çokça inhalieren yapmalılar. Yani buhara durmalılar. Bir sonraki kelimemiz das Wasser. Tabii ki su çok önemli. Su içmek çok önemli. Wasser trinken. Yine örnek verelim. Manche Personen trinken die ganze Woche hindurch vielleicht keinen Tropfen Wasser. Yani bazı insanlar bütün hafta boyunca belki de bir tek damla su bile içmiyorlar diyoruz burada da. Hemen aklımıza gelen kelimelerden bir tanesi de das Krankenhaus. Hastane deyince aklımıza gelen şey de işte ambulans, yani die Ambulanz. Hemen örnek verelim. Bei Verdacht auf eine Infektion mit Corona gehen Sie auf keinen Fall zum Arzt. Rufen Sie bei Ihrem Hausarzt an und die Ambulanzen stehen bereit, um Patienten zu versorgen. Yani herhangi bir korona enfeksiyonu şüpheniz varsa kesinlikle doktora gitmeyin. Aile hekiminizi arayın ve aynı zamanda ambulanslar sizin için, hastalar için her zaman hazır ve nazır bekliyorlar. <laughs> Bir sonraki kelimemiz de die Verbreitung. En çok yayılmasından korkuluyor biliyorsunuz ki. O yüzden hemen aklıma gelen kelimelerden bir tanesi de die Verbreitung, yayılma kelimesiydi. İnsanlar birbirine bulaştırmaktan, kendisine bulaşmasından da çok korkuyorlar. Bu kelimemiz de die Ansteckung. Die Ansteckung, bulaşma. Bulaşmaması için ne yapmamız lazım? Abstand halten. Yani mesafe koymamız lazım. Belirli bir mesafeden konuşmamız, belirli bir mesafeden iletişim kurmamız lazım. Hemen yine örnek verelim. Durch Abstand halten kann die Ansteckungsgefahr wird deutlich reduziert. Yani mesafe koyarak Bulaşma riskini oldukça azaltabilirsiniz. Biraz da Almanya'daki bu korona olaylarından bahsedelim. Daha bir iki vaka varken gördüm ben bunu açıkçası. Hani dedim ki bir dezenfektan alalım eve madem hani böyle bir durum var. Eğer çoğalırsa moğalırsa evimizde bir dezenfektanımız bulunsun diye internete girdim ki dezenfektan fiyatları almış başını gidiyor. Maske zaten hak getire, maske kesinlikle yok. Dezenfektanlar açık arttırmada satılıyor. Bu ekranda da göreceğiniz gibi. Yani inanamadım. Hani tamam 2 Euro'dan koymuş ama mesela birkaç günlüğüne koyuyor ve en yüksek fiyatı kim verirse o alacak gibi bir şey yani. Yine ekranda şimdi göreceğiniz fotoğrafta da bunu 2 gün oldu çekeli sanırım ama bu videoyu koyduğumda 3 gün önce olacak sanırım. Yani birkaç gün öncesinde çektiğim bir fotoğraf bu da. Almanya'daki bir kozmetik mağazasında çektim. Yazıyor ki "Bitte haben Sie Verständnis, dass wir aufgrund der aktuellen Situation nur ein Stück pro Artikel pro Kunde verkaufen können." <laughs> Yani hani lütfen birer tane alın diyor. Resmen artık hani insanlar gelip 50 tane falan ürün almaya çalışıyorlar yani. Bunu yazdıkları şey de dezenfektanlar. Şöyle bir bakayım. Evet, Desinfektionsmittel, Hygiene Pump Spray yazıyor. Yani dezenfektan ürünleri, dezenfeksiyon ürünleri kapış kapış gidiyor gerçekten. Görüyorsunuz zaten raf bomboş. Bunların yanı sıra Almanya'da tabii bazı önlemler alındı. Hani insanlar eğer hastaysa işe gelmesinler, işe gitme zorunluluğu olmasın diye tabii rapor yazılması gerek. Yani artık insanlar bir haftaya kadar herhangi bir yere gitmeden telefonla arayarak ben hastayım diyerek rapor alabilecekler diye bir kural kondu ve aynı zamanda şu anda da 2 haftaya kadar çıkaralım mı diye konuşuluyor. Çünkü hani bir hafta az. Hani 2 haftada ancak iyileşme süresi var ve 2 hafta bir kuluçka süresi de var biliyorsunuz. Dolayısıyla bunu 2 haftaya çıkaralım mı diye bir görüşme de var. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. Komik bir haber geldi geçen gün bana. Bu Pokemon Go da bir haber yapmış. Artık Pokemon Go'yu oynamak için dışarı çıkmak zorunda değilsiniz diye bir haber yapmış. O da bayağı komiğime gitti. Aynı zamanda üniversitelerde de en azından benim üniversitemde şöyle söylüyor. 20 Nisan'a kadar sömestr açılışı ertelenmiş. Bildiğim kadarıyla 100'ün üstünde olan derslerde kesinlikle yapılmayacak diye bir şey duydum. Aynı zamanda burada kitalar, okullar da kapandığı için insanlar gerçekten zor durumda. Yani hani bizde şöyle bir durum var. Mesela hani okulu kapatıyorlar, işte kreşi kapatıyorlar. Ama nedir? Anneannesi vardır, dedesi vardır, o bakar. Burada bir de şunu da söylüyorlar. Hani kapatıyoruz kitaları, okulları ama kesinlikle yaşlıların yanına vermeyin. Çünkü çocukların taşıyıcı olma riski yüksek. Çocuklar yaşlılara bulaştırabilir diye bir durum da var.
Durum öyle olunca bu insanlar nereye versin yani çocukları? Nereye götürsünler? Herhangi bir yumuşatma politikası da yok. Hani ebeveynlerden bir tanesi çalışmasın gibi bir durum da yok. Yani çocuklar nereye gidecek, nerede kalacak belli değil. Sadece diyorlar ki kapattık. Şimdi de yeni konuşulan şey de işte acaba birkaç kreş açık kalsın mı? Hani zorunda olanlar göndersin mi diye bir şeyler konuşuluyor ama ne mantık bilmiyorum gerçekten. Bu arada da Almanya'daki vaka sayısı 5000'den fazla oldu. Yani ben bir gün içerisinde 800 vaka yükseldi. Ben inanamadım yani gerçekten 800 vaka birden arttı. Bu gerçekten büyük bir rakam. Hani ölen sayısı fazla değil. Galiba şu anda 10. Ama vaka sayısı çok çok hızlı artıyor yani. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak <laughs> hep birlikte göreceğiz. Umarım videomu keyifli bulmuşsunuzdur. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. <laughs> Gündemimizden de bir şeylerle size kelime ezberleme yöntemini anlattım. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer hoşunuza gittiyse, eğer keyifli bulduysanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. O zil işaretine de tıklarsanız eğer size inşallah bildirim gelir. <laughs> Bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.